Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir dışında hoş geldiniz. Bugün Silver Chains'e devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, bugün Silver Chains'in yani Gümüş Zincirlerin 3. bölümündeyiz. Sizden geçen bölümde 6000 like beklemiştim. Siz bana 6000 like atmışsınız. Canımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Devamı için bir sonraki bölüm için arkadaşlar sizden 7000 like bekliyorum bu sefer. 7000 like olur olmaz yeni bölüm gelecek. O yüzden videoyu like atıp yorum yazmayı unutmayın. Geçen bölümde bir yerde takılı kalmıştık. Sizden yardım istemiştim. Yorumlara yazmışsınız. Gözümden kaçan birkaç nokta olmuş. Bugün onları yapacağım. Şimdi arkadaşlar en son bu eleman bizden kolunu bacağını istemişti. Bu eleman kolumu bacağımı geri getir dedi. Şimdi ben buradan geçerken şuraya kaçırmışım. Burada bir soru işareti. Ve burada arkadaşlar şifresi yazıyormuş. Tablonun şifresi yazıyormuş. Bakın görüyorsunuz tablonun şifresi burada yazıyor. Hatta ben bu tablonun şifresini bir fotoğrafını çekeyim de bir daha buraya gelmeyelim abi. Tamam, fotoğrafını çektim. Şimdi şöyle bir şey de var. Tabloda bir tane eksik parça varmış. Eksik parçayı da başka yerden buluyormuşuz. Üst kattan bulacakmışız. Yine gözümden kaçan bir oda varmış. Ondan söz etmişsiniz. Bakalım gerçekten öyle mi göreceğiz. Şimdiden size iyi seyirler diyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Silver Chains. Oh yeah. Bak bu taraf mıydı? Yo. Heh, bu tarafta. Şimdi madalyon olayı. Madalyon olayı şu anda bizim burada bir tane bacak olduğunu gösteriyor ama ilerleyebilmemiz için şuradaki odayı açmamız lazım. Ama bu odada açılmıyor arkadaşlar. Sıkıntı o. Bu odayı açabilmemiz için ilerlememiz lazım. İlerleme nasıl olacak? O da ayrı bir konu. Haydi hayırlısı diyelim. Bu kapı bizim için önemli bir kapı. Şimdi aşağı inelim. Şimdi oyun bizi birazcık geri attı. Aşağı katta tablonun olduğu tarafı ilerleyelim. Bu arada orada bir çocuk üstümüze zıplayacak. O yüzden korkmayın, şimdiden uyarayım. Geçen bölümde korkanlar olmuş. Geçen bölümde haberimiz yoktu tabi. Şimdi arkadaşlar burada mıydı? Evet, burada. Şimdi şu kapıyı açınca burada bir şey var mı? Yok. Şimdi şu kapıyı açınca arkadaşlar çocuk çıkacak. Hazır mısınız? Açıyorum. Gene korktum lan. <laughs> Bildiğime rağmen korkmam peki. Neyse tamam. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum öyle bir çıkıyor ki yemin ediyorum kalpten gideceğim. Evet. Bakın burada ne var? Eksik bir parça. Bu eksik parçayı tabii bulmamız gerekiyor öncelikle. Bu ne? Ben bunu okumuştum galiba.
This woman must be my mother. I don't remember anything of my childhood.
Bu kadın benim annem olmalı. He, hatırladım. Okumuştuk bunu geçen bölümde de. Şimdi gençler. Sıkıntı şu ki yukarıdaki kapıyı nasıl açacağız? Her şey okey. Yukarıdaki kapı nasıl?
Açılacak. Bizim şu anda sıkıntımız o. Ben bu tarafa gelmiş miydim ya? Oh my god, burası yeni gibi. Böyle bir yer benim... Böyle bir yer hatırlamıyorum. Aynen. Ve niye burada sadece ışık var? Ne, sorgulama sorgulama. Vardır bir bildikleri. Devam et, devam et. Aşağı katı var. Bodrum tarafı. Tamam, yok bir şey. Tekrar tepeye çıkalım. O kapının açılmanın bir yolunu bulmamız lazım. Açmanın bir yolunu bulmamız lazım. Şimdi harita. Harita, harita. Burada böyle bir yer var abi. Bu bebek bana bir şey vermiş miydi orada? Selam canım. Bu çocuk bana bir şey vermedi değil mi? Vermedi. Kendim bulacağım yani. Tamam, şifre burada da. Bak. Bacak olan yerin karşısında, yani tuvaletin olduğu yerde bir şey var diyor. Oraya bir bakalım bakalım. Harbiden var mı? Göreceğiz. Bak. Kol yani bacak veya ne bileyim ne olduğunu bilmiyorum ama bu kapı açılmıyor değil mi hala? Ha, şimdi açıldı lan. Ana, daha demin açılmıyordu burası. Tamam, girdik. Karşı tarafta bir şey var diyordu da. Burada bir şey yoktu. Bakmıştık. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam. Oradan devam edeceğiz. Siz zaten bana burada bir şey olduğunu söylemişsiniz de. Burada ne var? Ha, bu var. <laughs> Selam anne. Hayırdır? Yok burada bir şey. Yo, ben kesinlikle dolapta değilim. <laughs> Bye bye. Yemekte görüşürüz anne. Tamam. <laughs> Tamam, parçayı aldık arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıya inebilir miyim? Tamam. Kazasız belasız devam ediyoruz. Şimdi aşağı kata iniyoruz ve artık kol mu çıkacak, bacak mı çıkacak, ne çıkacaksa alalım artık onu. En aşağı kat. Benim. Oyunun müziği çok güzel ya, bakın ya.
Tamam. İnsanı huzur veriyor. <laughs> Tamam, devam edelim. Şimdi dördüncü parça bulundu. Yeni yerleştirelim yerine. Tamam. Şimdi şifre için galeriye bağlanıyoruz. Sevgili dostlar. Şimdi birinci nasıl dönüyor bunlar? Ha, böyle. Tamam. Birinci parça böyle. İkinci parça nasıl biliyor musunuz mu? İkinci parça şöyle. Öbür parça böyle. Öbürü de sanırsam ters. Evet, bulduk. Tamam. Bacak çıktı arkadaşlar. Kol beklerken bacak çıktı. Güzel, bu da işimizi görür. Aldım abi. Madalyon yeri gitti. Meraklı diye bir başarım aldım. Umarım annemiz tekrar bizi kovalamaz. Şimdi gidelim şu çocuğa bacağını geri verelim. Aa yavrum. O çocuk bu çocuk mu? Selam. Kanka. Ne yapıyorsun? Hayırdır sen? Sen yukarıdaki çocuk musun diyecektim. Değilmiş galiba. Devam edelim. Çocuğum. Bacağını buldum, bacağını. Bacak bacak. Bacağını veremiyorum. Ha, verdim. İki parça kaldı. Eyvallah. Sen söylemesen bilmezdim. Bacağını verdim mi ben sana ya? Verdim herhalde. Heh. Şimdi oyuncak bebeğin ikinci parçası. Harita yine değişti. İkinci parçayı bulmalıyım. Bu ne abi? Hadi bakalım. Şimdi fasulyenin yararları geliyor. Bu tarafta gösteriyor abi. Evet. O taraf neresi abi? Şurada bir yerde galiba. Yo. Ödüm koptu ya. Burada mı? Buranın bir yan odasında. Lan ödüm koptu yemin ediyorum. Neyse. Burada. Yo, üst kat. Üst kat. Burası. Evet evet evet. Ben burayı açmamış mıydım? Açmayı unuttum. Bazı save dosyaları arkadaşlar kaydedilmediği için birazcık oyunun biraz geri atıyor. Ben geçen bölümde açmıştım orayı ama şimdi birazcık geri attığı için açmamış sayıyor. Şimdi tekrar merdivenden yukarı çıkacağız. Neyse, gitmemiz gereken yeri şu anda biliyoruz.
O bizim ipucunu aldığımız yer. Değil mi? Evet. Ne diyor? Yan kapıyı gösteriyor. Hayda. Hayda. Evet. Labirent. En sevdiğim. Çok severim böyle ortamları. Abi çocuk mocuk da geçiyor. O işte. Vay ya, benim en favori mekanlarım böyle yerlerdir arkadaşlar. Ben böyle boş vakitlerimde gidiyorum böyle labirentlere, kafayı yiyorum. Yani. Böyle labirentlerde böyle çocuklar mocuklar koşuyor. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel ya. 10 numara 5 yıldız. Bu ne abi? Bebeğin yarısı yok. Bebeği yemişler abi. Oh my god. Oh my god dedim. Nasıl labirent abi ya? Dolaplardan labirent mi olur? Da burada bir şey yok. Anlaşıldı. Tek gitmem gereken yer burası. Evet, bebek parçaları. Güzel güzel. Doğru yoldayım galiba. Bebek parçaları varsa doğru yoldayımdır. Evet. Bebek parçalarını izle. O neydi kız? Bir şey geçti, bir şey geçti. Evet ama ben fark etmedim. Ama aslında bir şey geçti. Kesinlikle bir şey geçti. Şu tarafa gitti hatta. Nerede bu parça ya? Oh my god. Yan tarafa nasıl geçeceğim? Demek ki bu taraf yanlış. Bir de buraya bir anne koysalar. Ne güzel olur be. Ha, buldum yolu. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ses kesildi birden. Kesin bir şey çıkacak ya. Bak hissediyorum. Hissediyorum abi, hissediyorum bak. Mum mum ateş ediyor bak. Yaklaştık bir şeye. Ya olayı anlatıp gideceğiz abi. Rahatsızlık vermek istemiyoruz size. Lütfen ya. Rica ediyorum. Nasıl bir labirent yaptınız siz? He, çocuk eşyaları. En sevdiğim. Deprem. Aha sallanıyoruz abi. Sallanıyoruz abi. Sallanıyoruz abi. Oh, oh my, oh, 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 oh my, oh, hop. Deprem oluyor abi. Buldum. Labirent oyuncak bebeğin çenesi mi? Evet, böyle bir labirent, kocaman bir labirent bir eve nasıl sığdı? Ya abi, ablam ne yapıyorsun sen? Ama kolle kafayı vurursan olmaz. Daha bu yaşta kafayı vurulur mu?
Öldü lan. Püh. Adios. Bye bye. Oğlum kendi sesimmiş. Arkamdan biri yürüyor sandım. Şu çocuğun gideyim çenesine vereyim. Bir de çenesini de ben buluyorum ya. Ne manyak insanız. Çocuğum çeneni buldum. Gel bakayım buraya. Al çeneni. Kırmızı simgeli kapı açıldığına göre oradan gerçeği bulacaksın. Gerçeği mi? Çene de geldi. Kırmızı. Aa, bir kapı vardı. Kimin odasıydı sanki diye bir şey var. Burada bir saat var. Saat 1'i gösteriyor. Unutmayalım bunu. Kol verecek. Open. O kapı sanırsam. Oyuncak bebek şakası. Neyse. Ya her şu tarz oyunda koyuyorlar ya şu şakaları. Allah'ım ya. Devam edelim. Kapı burada abi. Bak doğru yoldayız. Şuradaydı. Ha işte bak burası. Selam. Kapıyı kapatayım da rahatsızlık olmasın. Burada bir kol var dediler. Doğru yerde miyim?
There's something missing here.
Burada bir şey eksik.
There's something missing here.
Oyuncak bebeği ruh nasıl konur? İkinci parça mı yok? Oku bakayım. Dün gece çocuklar ateşlendiler ve titriyorlardı. Hemen ilk yardım çantasını almak için Tamsin'in odasına koştum. Odaya girdiğimde berbat bir görüntüyle karşılaştım. Odanın ortasında önündeki berbat oyuncak bebek ile birlikte oturuyordu. Çeşitli simgelerle oluşturulmuş bir çember vardı ve odanın her tarafı hayvan cesedi kaynıyordu. Tamsin bu dehşetin ortasında oturuyor ve bir şeyler mırıldanıyordu. Her şeyi o an anladım. Bir cadıydı o. Sonra gözüm karardı. Onunla dövüştüğümü hatırlıyorum. Sonraki hatırladığım şey ise onu en uçtaki odaya kadar sürükleyip kilitlediğim. Bunu yaptıktan sonra çocuklar daha iyi hissetmeye başladılar. Oyuncak bebeği kimse bulamasın diye bir sandığa kilitlemeye karar verdim. Oyuncak bebekle ne yapmaya çalıştığımı bilmiyorum. Şimdi sakinleşmek için ilacımı aldım. Cadıyla sabah ilgileneceğim demiş arkadaşımız.
It's all that woman's fault. She took My entire family away.
Aynen ha. Suçlusun sen. O suçlu. O kadın suçlu. Şimdi saat ipucusu verildi. Madalyon nerede? Aha burada. Aha. E? Lan onu değil. Bu ne?
I will not give it to you.
Onu sana vermeyeceğim dedi. Neyi? Sen parça bulunmaz ufak bir oğlan onu benden çaldı. Sanırım Timmy'ydi o. Onu yakalamalıyım. Gel lan buraya.
Catch me up.
Hayır gel buraya, gel buraya. Şaka yapma. Ana yok oldu lan. Nereye gittin lan? Ha bir de çocuk kovalamasına mı girdik? Yani yakalamaç oynuyoruz. En sevdiğim. Neredesin? Koçuk. Koçuk oğlan neredesin? Koçuk oğlan. Heh gel buraya. Gel babana, gel babaya. Gülme gülme, oynama ya. Oynama oynama öyle ya. Gel buraya, gel buraya bak.
Catch me up.
Ya yapma, yakalamak istemiyorum. 10 saat uğraştırıyorsun beni. Ya. Nereye gitti o? Tavan arası he. Peki sen kaşındın. Evet, şimdi oyuncak bebekle konuşmaya gidiyoruz. Başka bir o bebeği kovalarken gidip başka bir bebekle sohbet ediyoruz. Biz manyak mıyız lan? Tavan arasına kilitledi kendisini. Son parçayı da kendi yanına aldı. Çocuğun kolu onda şu an. Kanka sana bir kötü haberim var. E tamam, nasıl yapacağız? Bir ipucu ver bana.
Who are they?
Onlar ne? Evet, bana onu açıkla. Onlar senin ailen. Tüm bu zaman boyunca büyü bizi sömürdüğü için biraz değiştik. Ve bazen de olduğumuz kişiler değiliz. Birinci kat kütüphanesinin anahtarı. Lanetin 5 çizimini bul ve onları sil. Tamam kanka. Emrin olur. Şimdi gençler. Buranın alt katında bir kilitli bir kapı vardı. O da bu taraftandı galiba. Şimdi gidip o kapıyı açacağız. Orası da kütüphaneymiş. Hadi hayırlısı. Kütüphane geliyorum. Kütüphane geliyorum. Open the kütüphane. Kütüphane her zaman sıkıntılı yerlerdir. Özellikle terk edilmişse.
Find the picture of the sun.
Güneşin fotoğrafını bul. Kütüphanenin içinde. Abi burası labirenttir şimdi ya. Allah bilir ya. Şuraya sağa sola koysaydınız ya. Aa bak burada bir şey var. Bak burada ne var? Bu ne lan?
Ne oldu lan? E? E kanka? Güneşi bul, güneşi bul, güneşi bul. Kütüphanenin içinde. Bulmadım mı ben? Güneş değil miydi? Sanki burada bir şey açılıyormuş. Aha. O ne lan? Ne aldım ben? Ay. Bebek böyle çalıştırmaya yarayan şey. Kol. Ne deniyor ona? Kurmalı şey. Burada bir şey yok zaten de o ayrı konu. Burada zaten yok. Yani gidip çocuğa mı vereceğim bunu? İyi bak. Aya güneşi bul diyor bana. Yok kardeşim sen de güneş müneş yok sana ya. Sal beni ya. Güneş bul deyip duruyor bana şimdi de. Güneşi bul. Güneşi bul. Tamam ben bir çocuğa gideyim. Bir şey yanlış yaptık da. Kütüphane diyordu. Kütüphane zaten küçücük bir yer. Gizli kapı mı vardı acaba? Sanmıyorum ya. Ya varsa? Nereye geldim lan ben? Çocuğun böyle çalıştırmaya yarayan mekanizma bulduk. Seni bununla mı çalıştıracağım? Ne yapacağım? Çocuk yok olmuş lan. Kütüphanede bir mücevher kutusu anahtarı buldum. Belki uyandığım odadaki mücevher... Aa! Başa döneceğiz. Doğru diyor. Uyandığımız oda. Neresiydi abi ora? Abi şuradan git tamam mı bak. Buradan aşağı in. Orada sana gösterirler. Kime sorsan gösterir. İn abi sen aşağı. Tamam buradan dön abi. Tamam mı? Abi kilitli. Birinci kata dönmenin başka yolu vardı. Ha. Merdiven, ana merdiven. Ana merdiveni kullanacağız o zaman. Ana merdiven. Evi artık ezberledim. O kadar çok böyle oynadık ki. İn abi şuradan aşağı. Şimdi benim uyandığım oda. Bu kapının açılması gerekiyor. O açılmadı. Odaya nasıl gireceğim? Buralar kapalı.
Evet. Sıkıntı büyük. Başlangıç noktasına nasıl geri döneceğiz? Bunu bulmamız lazım ki oradaki kutuyu açabilelim. Buranın aşağısı yok. Geç buraya şimdi. Şimdi buradan bir yerden ana eve çıkılıyordu ya. Buradan mıydı? Bura mıydı? Ha evet. Burasıydı. Bura mıydı? Buraydı ya. Doğru doğru. Değil mi? Bir şey diyeceğim. Benim uyandığım oda burası değil. Uyandığım oda. Uyandığım oda. Buradan aşağı insem. Bir alt kattaydı galiba ya. Ha burası galiba. Evet evet burası. Doğru yoldayız. Şuradan gideceğiz. Yok bura değil, bura değil. Şu yan taraf. Evet evet evet. Hayır hayır hayır. Yok yanlış yol galiba. Ben buraya çünkü daha sonra açtım. Şu anda algılayamıyorum nerede şey yaptığımı. Nerede doğduğumu, nerede başladığımı. Şimdi bak buralarda bir yerlerde de. Bak burada değil. Buradan gitmiştim ben. Orada şey var. Yo. Allah Allah. Burada bir yerde doğdum ben. Ya bir yerden tanıdık geliyor bu odalarda. Abi sanki şurası mıydı acaba? Heh. Buraydı galiba. Evet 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 burası. Burası bulduk. Evi... Oh! Hiç beklemiyordum. Teşekkür ederiz. Aç bakalım. Ne çıkacak? Çok merak ettim. Oyunun başından beri bu kutu hakkında konuşuluyor. Aç bakayım. Kesin böyle müzik çalacak. Bir şey oynayacak değil mi? Böyle dans eden biri çıkacak bence. Ne dedim? Ne çıkıyor? W.
Amaç ne? Bak dans eden biri çıkacak dedim. Ne yapayım? Ritim mi yapıyorum? Anlamadım ki. <laughs> Ya bunun sonunda bir şey böylemesin bize. Artık salım. Ha, madalyon ver. Güneş bilmem nesi verdi galiba. Kapı. Gene geldi. Aney! Öldüm lan. Öldüm mü ben? Hayale geldik. Çok, çok ilginç. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölüm de burada sonuna gelelim. Başında dediğim gibi arkadaşlar, serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız 7000 like bekliyorum. 7000 like'ı geçer geçmez yeni bölüm yayınlanacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.